Herkese yeniden merhaba, kanalıma, evime hoş geldiniz. Bugünkü projemizde balon ve gazete kağıtlarıyla birbirinden güzel üç adet vazo yapmayı deneyeceğiz. Malzemelerin maliyeti oldukça düşük, yapımı ise oldukça kolay. Hadi gelin hep birlikte vazolarımızı yapmaya başlayalım. İlk aşamada ihtiyacımız olan malzemeler balonlar, gazete kağıtları ve şeffaf tutkal. Daha sonra alçıyla kaplama yapacağız ve boyama işlemlerine geçeceğiz. Tabii ki kendi zevkinize göre süslemeler de yapabilirsiniz. İlk olarak balonlarımızı istediğimiz büyüklükte şişiriyoruz. Daha sonra da ağız kısmını oluşturabilmek için sert bir kartonu alıp ekranda gördüğünüz şekilde katlıyoruz ve istediğimiz ölçüde ağzını oluşturuyoruz. İstediğimiz ölçüde kesmiş olduğumuz ağız kısmını şeffaf bant yardımıyla balonumuza yapıştırıyoruz. Sabitleme işlemi yaparken çok güçlü bir bant kullanmayın. Çünkü işlem tamamlandıktan sonra balonumuzu patlatacağız ve balonun o bantlardan ayrılması gerekecek. O nedenle en uygun olanı bu şekilde bir bant kullanmak. Önceden kesmiş olduğumuz gazete kağıtlarını balonumuzun üzerine yapıştırabilmek için kabımıza bir miktar tutkal ve bir miktar da su döküyoruz. Çok katı ve çok sıvı olmayacak şekilde karışımımızı hazırlıyoruz. Daha sonra da işleme başlıyoruz. Parmaklarınızın yapış yapış olmasını istemiyorsanız benim gibi eldiven kullanabilirsiniz. Aynı zamanda bir fırça yardımıyla da bu işlemi yapabilirsiniz. Eli kullanmak fırça kullanmaktan daha avantajlı geliyor bana çünkü parmaklarınızla kusurlu gördüğünüz noktaları daha güzel bir şekilde düzeltme şansına sahip oluyorsunuz bu şekilde. Balonlarınızı gazeteyle en az üç kat kaplamalısınız. üç kattan az olacak şekilde bir kaplama yaparsanız alçıyı sürdüğünüzde gazeteler ıslanacağı için çökmeler meydana gelecektir.
Tutkal yardımıyla gazeteyle kapladığımız balonları bir gün kurumaya bırakmıştık. Şimdi ise şekil verme zamanı. İlk olarak küre şeklinde olan vazoma şekil vermeye başlıyorum. Vazomuzun taban kısmını oluşturabilmek için parmaklarımızı kullanarak hafifçe bastırıyoruz. Aynı zamanda kesme işlemi de yapabilirsiniz ama parmakla bastırma yöntemi çok daha pratik olduğundan bunu tercih etmenizi tavsiye ederim. Birinci aşamayı tamamladık. İkinci aşamada sıra. Burada da alçı yardımıyla kaplama yapacağız. Alçı harcımızı hazırlıyoruz. Alçımızın içine bir miktar tutkal döküyoruz yine. Bu şekilde harcımızı yapıyoruz. Bu tür işlemlerde kartonpiyer alçısı kullanmayı tercih ediyoruz. Hızlı donabilme özelliği sayesinde işlemlerimize daha hızlı bir şekilde devam edebilme olanağı sağlıyor bize. Bundan dolayı kartonpiyer alçısı kullanmanız her zaman daha avantajlı olacaktır. Bu arada alçıyı en az iki kat yapmanızı tavsiye ederim. İlk katta kusurlar tam olarak kapanmayabilir, hiç endişe etmeyin. İkinci katta bu kusurların tamamını kapatma olanağına erişeceksiniz. Uygulama esnasında dikkat etmeniz gereken noktalardan bir tanesi fırça kullanmak. Elle yapıldığı zaman istediğimiz ölçüde pürüzsüz bir yüzey elde edemiyoruz. Daha sonra zımparayla yüzeyi düzeltmek için epeyce uğraşmanız gerekecektir. Ama bir fırça yardımıyla hep aynı yöne olacak şekilde işlem yaparsanız çok daha pürüzsüz bir yüzeye kavuşursunuz. Alçı işlemine tabandan başlarsanız daha iyi olur. Önce tabanı yapın, onu biraz kurumaya bırakın, daha sonra geri kalan kısımlarını tamamlayın. Bu arada her katın arasına en az dört saat koyun. Her katta da her tarafı güzel bir şekilde doldurduğunuzdan emin olun.
Alçımız tamamen kuruduktan sonra kağıt bir zımpara yardımıyla hafif bir zımparalama işlemi yapıyoruz. Videonun başında toplamda üç adet vazo yaptığımdan söz etmiştim. Bir tanesinin kurumasına fırsat vermeden işleme aldığım için onunla ilgili sıkıntılardan biraz söz etmiştim. Şimdi size o sıkıntılardan bahsedeceğim. Öncelikle ben bunu makineyle kuruttum ve hızlı bir şekilde işleme tabi tutmak istedim. Bu nedenle ilk etapta balonu patlattığımda gördüğünüz gibi çökmeler meydana geldi. Tam kuruma sağlanmadığı zaman böyle bir sıkıntıyla karşılaşıyoruz. Diğer vazoların taş gibi durduğunu gördünüz ama bunda gördüğünüz gibi çökmeler meydana geldi. Bu vazomda tabanı elimle şekil vermek yerine kesme yöntemini uygulamayı tercih ettim ama parmakla bastırma yönteminden aldığım verimi burada almadığımı belirtmek isterim. Oldukça zahmetli ve kesimi iyi yapmazsanız bir o kadar da verimsiz bir yöntem olacaktır. Demin de dediğim gibi parmakla bastırma yöntemi dururken bu yöntemle uğraşmanıza gerek yok.
Tutkalı doğal olarak kurumaya bırakmayıp makineyle kurutmaya çalıştığım için gördüğünüz gibi tam bir kuruma sağlanmadı ve bundan kaynaklı çökmeler meydana geldi. Bunları her ne kadar parmaklarımla düzeltmeye çalışsam da istediğim sonuca tam olarak ulaşamadım. Bu şekilde işlemlerime devam etmeye karar verdim. Oluşan kusurları da alçıyla olabildiğince kapatmaya çalıştım. Bir önceki vazomuzun ağız kısmını şeffaf bant yardımıyla yapıştırmıştık. Çünkü onu balona sabitlemiştik. Ama buradakinin çok daha sağlam ve güçlü durması gerekiyor. Bundan dolayı maskeleme bandı yardımıyla yapıştırma işlemini yapıyoruz. Şimdi vazomuzu süsleme işlemine geçiyoruz. Seramik hamurumuzla güzel bir çiçek yapıp vazomuzu çiçeğimizle süsleyeceğiz.
Tüm işlemlerin ardından boyama işlemlerine geçiyoruz. Sırasıyla bütün vazolarımızı istediğimiz gibi boyuyoruz. İlk vazoyu bronz rengine boyadım. Onu o şekilde kullanmayı tercih ettim. Küre olan vazomu ise altın rengine boyadım. Daha sonra üzerinden asimetrik bir şekilde şeffaf bantlar geçtim. Ortaya çıkan şekilleri ise farklı renklere boyadım. Bu işlem hüsranla bitti çünkü bantları söktüğümde boyamda kalkmalar oldu. Tüm boyayı zeminden söktüm. Zımpara işlemi yaptım tekrar ve ondan sonra zemini boyamadan tekrar bantlarımı yapıştırıp oluşan şekilleri tekrar boyadım. Daha sonra bandın oluşturduğu boşlukları ise varak yardımıyla boyadım. Neden varak kullandım ve metalik boyayla boyamayı tercih etmedim? Çünkü önceki boyadan kalan kalıntıları en iyi varak kapatabilirdi. Metalik boya bir önceki boyamadan kalan kalıntıları iyi bir şekilde kapatmadı. Bundan dolayı varak kullanıp bütün kusurları olabildiğince güzel bir şekilde kapattım. Son vazomuzu ise siyaha boyuyoruz. Siyah boya tamamen kuruduktan sonra yeşil boyayla tampon fırça yardımıyla alt kısma biraz efekt vereceğiz. Farklı süslemeler de yapabilirsiniz. İsterseniz kolay transfer de kullanabilirsiniz, dekupaj kullanabilirsiniz ya da boncuk ve benzeri şeylerle de yine süslemeler yapabilirsiniz. Ben boya yapmayı tercih ettim. Sizler de benim gibi boya yapmayı tercih edebilirsiniz. Tampon fırça yardımıyla öncelikle bir miktar boyamı sürdüm. Daha sonra da yine kuru bir tampon fırçayla boyayı yüzeye iyice yedirdim. Boyayı çok yoğun bir şekilde kullanmamıza gerek yok. Amacımız zaten efekt vermek. Evet, şimdi de son aşamaya geldik. Vazolarımızı su bazlı kalın sır vernikle vernikleyip bir projeyi daha tamamına erdiriyoruz. Umarım yapmış olduğum çalışmalar sizlere ışık olur. Fikirler paylaştıkça çoğalır. Sizler de güzel fikirlerinizi yorumlar kısmına eklemeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.